Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Thunderbird geliyor. Uzay kovboyu şirket değiştirdi. Haftanın önemli uzay haberi. MaxSpace yeni uzay istasyonu Thunderbird'ü tanıttı. Şişirilebilir modül geliştiren MaxSpace firması üzerinde çalıştıkları Thunderbird istasyonunu tanıttı. Geçtiğimiz yıllarda NASA ve özel uzay istasyonları üzerinde çalışan firmalar için şişirilebilir modüller geliştiren MaxSpace, NASA'nın destekleyip çalışacağı ticari uzay istasyonları ile ilgili kuralları değiştirip basitleştirmesinin ardından başladıkları istasyon tasarımını duyurdu. Falcon dokuz roketleriyle tek seferde yörüngeye çıkartılabilen istasyon, yörüngeye çıktıktan sonra açılarak operasyonel hale gelecek. Şişirilebilir modülü açıldıktan sonra üç yüz elli metreküplük bir basınçlandırılmış alan sunacak. Bu şu anda yörüngede olan Uluslararası Uzay İstasyonu'nun iç hacminin yaklaşık üçte birine, Çin Tiangong Uzay İstasyonu'nun iç alanının ise tamamına denk bir hacim. Firma, geliştirdikleri istasyonla NASA'nın şartlarını hafiflettiği özel uzay istasyonları programına katılmayı hedefliyor. NASA geçmişte özel istasyonları desteklemek için başlattığı programda tamamen işlevsel ve belirli bir büyüklüğün üzerindeki projelere destek vereceğini söylemişti. Ancak bulunduğumuz yıl içerisinde bu projede değişikliğe gidildi ve temel özelliklere sahip olan ancak genişletilmeye de müsait projelere belirli aşamaları tamamlamaları halinde destek olacaklarını açıkladı. Bu yeni plana uygun olarak tasarlanan Thunderbird istasyonu, MaxSpace'in tek projesi değil. Firma aynı zamanda NASA'nın Ay yüzeyinde kurmayı planladığı kalıcı istasyon ve Mars yörüngesinde kurulacak olası bir istasyon için de planlara sahip. Firmanın kurucuları arasında olan ve iki bin yediden iki bin yirmi beş yılına kadar yörüngede dolaşan Genesis şişirilebilir test istasyonlarını ve uzay istasyonunda halen görev yapan Beam modülünü tasarlayıp üreten Maxim de Jong, üzerinde çalıştıkları istasyonun klasik alüminyum gövdeli istasyonlar kadar ve hatta bazı açılardan daha dayanıklı olduğunu, bunun da yirmi yıllık testlerde kanıtlandığını söyledi. Yürüttükleri çalışmalarda geliştirdikleri modüllerin dayanıklılık testlerine devam ettiklerini söyleyen Jung, iki bin yirmi yedi yılında ilk test modüllerini uzaya çıkartacaklarını, başarılı olması halinde ise istasyonun üretim çalışmalarına başlamak istediklerini ekledi. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun iki bin otuz yılında emekli olmasının ardından alçak dünya yörüngesinde gerçekleştirilecek bilimsel ve teknolojik çalışmaların, uzay turizminin ve yakında başlaması beklenen endüstriyel üretimin gerçekleştirilebilmesi için büyük miktarlarda çalışma hacmine ihtiyaç duyuluyor. MaxSpace de dahil olmak üzere pek çok firma bu talebi karşılayabilmek için çeşitli çalışmalar yürütmekte. Hangilerinin başarılı olacağını ve hangilerinin kepek kapatacağını önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Uzay camiasının ünlü yöneticilerinden Tory Bruno, U L A firmasından istifa etti.
Lockheed Martin ve Boeing tarafından kurulan United Launch Alliance firmasında yaklaşık on iki yıldır baş yönetici olarak görev yapan Bruno, geçtiğimiz günlerde firmadan ayrıldığını açıklayan kısa bir bildiri yayınladı. Daha iyi bir fırsatı değerlendirmek için istifa ettiğini söyleyen Bruno'nun ayrılık sebebi olarak pek çok tahminde bulunuldu. Yeni NASA yöneticisi Isaacman ile birlikte çalışacağından, SpaceX tarafından çalındığına dair pek çok ihtimalin konuşulmasının ardından Blue Origin, Tory Bruno ile Amerikan Ulusal Güvenlik Projelerini yürütmesi için anlaşma imzaladıklarını bildiren bir açıklama yayınladı. Bruno artık Blue Origin adına Amerikan Ordusu ve İstihbarat Ofisi'nin yürüttüğü ve fırlatıcı firmalar için önemli bir gelir kapısı olan fırlatma ihalelerinden sorumlu olacak. Uzay camiası tarafından güler yüzü, bilgilendirici ve nazik yorumlarıyla ve özellikle de fırlatma sahasında kovboy şapkasına benzetilmiş baretiyle gezdiği için uzay kovboyu olarak da isim yapan Bruno'nun bu ayrılışı, son zamanlarda iş kaybeden U L A firmasının çöküşünü gösteren bir olay olarak yorumlanmaya başladı. U L A günümüz fırlatıcı firmalarının maliyetleri düşürmek ve kamu ihalelerine daha uygun fiyat vermek için yeniden kullanılabilir sistemler geliştirmesine özellikle direndiği için son zamanlarda aldığı ihalelerde önemli bir düşüş yaşadı. Geçmişte SpaceX'e kaybettiği payın üstüne şu anda da ihalelere New Glenn sonrasında daha iddialı girecek olan Blue Origin ile yarışmak zorunda kalacak olan firmanın en önemli oyuncusu olan Tory Bruno'yu kaybetmesinin yarattığı çıkmazdan nasıl çıkacağı ise belli değil. Bu hafta planlanan uzay uçuşları. Bu hafta kalkış tarihi yayınlanmış dört uçuş bulunmakta. otuz Aralık Long March dört B. Jiuquan Fırlatma Merkezi'nden gerçekleştirilecek olan seferde içeriği açıklanmayan uydu ya da uydular uzaya çıkartılacak. otuz Aralık Long March yedi A. Çin'in Wenchang Fırlatma Merkezi'nden gerçekleştirecek olan seferde içeriği açıklanmayan uydu ya da uydular uzaya çıkartılacak. otuz bir Aralık Falcon dokuz C S G üç görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirecek olan seferde İtalyan Uzay Ajansı'na ait radar gözlem uydusu alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. Bu sefer daha önce ertelenmişti. üç Ocak Falcon dokuz Starlink görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden gerçekleştirecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. Uzay Gemisi Dünya'yı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Teşekkür düğmesine tıklayarak ya da katıl butonu ile kanalımızı destekleyebilir, uzay ve uzay teknolojilerine ait videolarımızı kaçırmamak için abone olabilirsiniz.